Hakan Fidan'ı uyarıyoruz. Netanyahu'ya tık yok. Trump'a tık yok. Ondan sonra orada burada geziyor. İkide bir TikTok. TikTok'a video koyuyor. Kurtlar Vadisi koyuyor. Papucumun kenarı. Netanyahu'ya tık yok.
Artık tasmasını sahipleri eline almalı ve sahip çıkmalı.
Kurtlar Vadisi'nden umut besleyen, TikTok'la gençleri kaldıracak olan papucumun atanmışı, Dışişleri sözcüsü, Dışişleri bürokratı. Yazıklar olsun sana.
Pabucumun TikTokçusu dediğin adam bölgedeki istihbaratın ağababasıydı. Sen grup başkan vekili koltuğuna oturmayı öğrenememiştin, adam uluslararası kriz masalarında ter döküyordu.
Sayın Özel çok konuşmakta ancak boş konuşmaktadır. Sayın Özel, başkomutan olarak sana sesleniyorum. Ayaklarını denk al, denk almazsan denk getirmesini de biz biliriz. Ayaklarını denk al, denk almazsan denk getirmesini de biz biliriz.